Ne oluyor? Ah, neredeyim ben? Ne? Kim var orada? Nereden geldi o ses? Bakın bu yaptığınız şakaysa gerçekten hiç hoş değil. Gerçekten hoş değil. Burası neresi ya? Asya. Asya uyan. Asya uyan. Uyan. Asya uyan. Asya uyan. Asya ya. Benim. Sakin ol.
Elif neredeyiz biz? Ne oluyor?
Ya biri bize çok kötü bir şaka yapıyor ya da...
Nasıl geldik biz buraya?
Telefonum. Telefonum yok.
Dur, dur bir dakika tamam. Biz kafenin önündeydik en son. Benim telefonumu alacaktık. Sonra...
Arkamızda biri daha var galiba. Ne yapacağız?
Önce sakin olacağız. Sonra koşuyoruz.
Yek, pençe buralarda tek. Güvenimiz bundan ötürü. S, hesap sorar herkese. Çar, bundan şüphen mi var? Yek, dü,
Tamam. Takip etmediler galiba. Kurtulduk.
Yek, dü, se, çar, pençe. Yek, dü, se, çar, pençe.
Hayır, kurtulamadık.
Yek, pençe buralarda tek. Dü, güvenimiz bundan ötürü. S, hesap sorar herkese. Çar, bundan şüphen mi var? Yek, dü, se, çar, pençe.
Y, S, K, Pençe. Pençe. Sana bir şey söylüyor. Saldır, yardır, acıma diyor. Gibi de merhamet bize ihanet. Kazanmanın yolu buradan geçiyor. Y, S, K, Pençe.
Ne yapıyorsun sen?
Y, D, S, K.